Tut şunu. Videoyu tut, düzgünce çek. Merhaba, merhaba arkadaşlar. Specsol. Bir kaportayı ne kadar çok temizlediğini göreceksiniz. Sıkıyoruz. Pasta cila çeker gibi temizleyecek şimdi. Güzel, video düzgün çıksın. Her şey göz önünde. Çık. Kaportaya, boyaya herhangi kesinlikle bir zararı yok. Gördüğünüz gibi. Gördünüz. Bak pisliği görüyorsunuz. Bak. Gördün mü? Bak arabadaki akan pisliği görüyorsun. Bak. Gördün değil mi?
Evet.
Bak. Bak. O kalkmayan lekeler hepsi bununla çıkıyor. Ver bakalım bana. Tutalım. Düzgün çek. Farkı görün. Yukarı şey girersin olmasın düzgün göster. Gördün değil mi?
Evet, jilet gibi evet.
Bakın. Yalnız bunu suyla vursak daha güzel olur. Biz normal bezle görmeniz için gösteriyoruz. Suyla vuruldu mu daha temiz olur. Gördünüz. Şimdi. Bakın. Farkı göster. Tamam. Tamam, dur dur videoyu.